Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorduk. Bugün yine bir kümesimizden video çekelim istedim. Biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı dışarıya çıkamıyoruz. Diğer kümeslere de gidemiyoruz. O yüzden aradan yani haftada bir gün kendi kümesimden video atıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Kümese geldim arkadaşlar. Postaları açtım. Bir bölümü havada uçuyor. Bir bölümü aşağıda, yani çatıda geziyorlar. Hava gerçekten sıcak arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Artık yani kısa kolluyla gezme zamanı gelmiş. Çünkü gerçekten çok sıcak. Postalarımız havada. Şöyle içeriye geçelim. Kuşlarımızda bir değişiklik yok arkadaşlar. 3000 abone çekilişinde hediye edeceğim ön tepe, jumbo, gümüş kuyruk, kara çakmaklıyla sabuni. Bunların yavrusu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İkisi de süt beyaz verdi. Ön tepe süt beyaz ikisi de, yani baba koyu, anne saraylı sabuni tarzı ve yavrularının ikisi de süt beyaz arkadaşlar. Yani ben de hayret ettim. Şöyle göstereyim. Maşallah sağlıkları, saatleri yerinde. Bakalım büyüdüklerinde nasıl olacaklar? Babası gibi iri mi olacaklar yoksa annesi gibi normal mi kalacak? Onun dışında mirolarımız burada arkadaşlar. Bu miroları sahiplendireceğim demiştim. Soran arkadaşlar var. Lakin yasaklardan dolayı nasıl söyleyeyim, otobüs seferleri olmadığı için bunları yollayamıyorum. Ya isteyen çok ama gönderme sıkıntısı var. O yüzden Mersin çevresinde, yani Mersin çevresi derken Mersin, Erdem, Silifke buralarda, yani yakın çevrelerden gelip alabilecek olan Mersin'de olursa ben getirebilirim. İsteyen olursa söylerse onlara yardımcı olurum arkadaşlar. Alalarımızın altında yavru var arkadaşlar. Bunlar burada. Bunların da sağlıkları, saatleri yerinde. Adanalarımız burada arkadaşlar. Adanalarımız yine yaptı yapacağını. Şöyle göstereyim. Yavru içinde arkadaşlar görüyorsunuz. Yavru yani çıkmaya yakın yumurtayı ezmişler. Bunlardan bir takım yavru almak bir türlü kısmet olmadı. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun.
Bakın arkadaşlar, öbür yumurtada yavru yumurtayı patlatmış. Yani içinden tık tık vuruyor, sesler geliyor. İnşallah bunu tek çıkartacağız. Büyük ihtimalle arkadaşlar şöyle göstereyim. Ezilen yumurta dişi, erkek. Bu yavru çıkacak olan dişi. Yani şu erkek, şu dişi. Yani çıkacak yavru %90 tahminime göre dişi olacak. Onu koyalım. Bu kırık yumurtayı artık alalım. Bunda hayır yok. <clears throat> Perdeli yavrumuz tek büyüyor arkadaşlar. Bunun kardeşi maalesef öldü. Bu ara arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kuşlarımın herhangi bir pisliğinde bir sıkıntı yok. Yani şöyle kümese baktığınız zaman herhangi bir sıkıntı yok. Lakin nasıl söyleyeyim? Havalar bir sıcak bir soğuk. Hayvanların da yani gerçekten düzeni bozuldu. Nasıl yavru, yani yavruya yatacak mı yatmayacak mı? Mesela hava gündüz sıcak, yavrunun üstüne oturmuyor. Gece hava ısındığında, pardon soğuduğunda bu sefer hayvanın üstüne oturamayınca hayvan ölüyor. Yani bunda hiçbir sıkıntı yoktu. Eşinde maalesef öldü. Alalarımız burada, mirolarımız burada. Dişimiz yumurta hazırlıyor. İnşallah yarın yumurtayı oluşturur. Öbür gün yumurtlayacak. Bunları artık kendisine yatıracağım. Çünkü bayağıdır kendilerinden yavru almıyorum arkadaşlar. Onun dışında mirolarımız yine burada. Yavrularıyla maşallah arkadaşlar, şu dişimizi görüyor musunuz? Bakın bu dişimiz yağlı değil. Yani yağlı bir dişi değil ama yani gerçekten karalı olsun. Pası çok güzel, muazzam. Yani yağ görenler yağlı diyor ama bu kuş yağlı değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Mesela nasıl söyleyeyim? Şu erkek yağlı. Mesela bunlar yağlı. Bunlar yağlı miro. Parlak, yağlı. Ama bu dişimiz yani mat, yağlı gibi duruyor. Bunların yumurtalarını attım arkadaşlar. İlk yumurtalar olduğu için tutmadı. Dışarıdaki çakmakları buraya getirdim, şabapları. Onun dışında şu yumurtayı şöyle atalım da. Onun dışında buraya arkadaşlar şşt, baskı. Burayı boşalttık arkadaşlar. Kuşlar hep uçtu. Pakistanlar uçtu arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bunları da yeni getirmiştik. Biliyorsunuz. Bu ve öbürü.
Maşallah. Burada çakmaklar vardı. Burayı boşalttım arkadaşlar. Buraya arkadaşlar bizim tavuk var. Tavuk gurk olmuş. Buraya yumurta koyup civciv çıkaracağız. Onun da videosunu çekeriz Allah izin verirse. Postalarımız yine dediğim gibi arkadaşlar burada dışarıdalar. Dışarıda geziyorlar. Arkadaşlar şöyle Pakistan'ı göstereyim. Yani Pakistan'ın yüksek uçum dememin sebebi. Bakın arkadaşlar, inşallah görüyorsunuzdur. Yani kuş gerçekten yani kendi başına yükseliyor yani cins gibi. Maşallah maşallah. Ben göremiyorum, inşallah kameraya çekiyordur. Yani yüksek uçum kuşu dememin sebebi bu arkadaşlar. Bir de bu hayvan ilk kez böyle kendi başına kalkıyor. Yani yanında yani yani öbür eşiyle beraber kalksaydı, yani iki tane yüksek uçum uçsaydı bayağı yükselecekti eminim. Sanki bel kırıp oturacak arkadaşlar, taklacı gibi. Hayvan kendini durmadan yükseğe vuruyor arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, durduğu yerde yani kendini yükseğe vuruyor. Ay maşallah maşallah. Te nereye gitti bu ya? Güneşten de göremiyorum. Kapıyı biraz açacağım. Nerede? Burada. Arkadaşlar kamerada gerçekten gözükmez oldu. Yani bayağı yükseldi. İnşallah atmacaya falan denk gelmez. Allah Allah. Bu hayvan kafayı yemiş arkadaşlar yani. İlk video yani Pakistan yüksek uçum kuşu getireceğim dediğimde hani demiştim ya bunlar cinslerden de çok yükseğe gidiyor diye. Gerçekten şu anda yani kuş, yani kameraya gösterebilsem de keşke gösterebilsem. Yani kuş şu anda noktada arkadaşlar. Ya bildiğiniz noktada ya. Ben onu takip edeceğim arkadaşlar. İnşallah iner. Onun dışında kuşlarımızda herhangi bir değişiklik yok. Göğ postalarımız gezmeden geliyor. Dişimiz yorulmuş. Bunları da hemen hemen 3-4 gündür açmıyordum. O yüzden hayvanlar gerçekten uçmayı özlemiş. Erkeklerimiz kızmış.
Kırmızı keşbir beyaz erkeğimiz. Bunlar zaten anaçtı arkadaşlar. Bunlar kızmış. Öbürleri yavru kızması olduğu için de onlarda kızma yok. Baskamız kızmış. Onun dışında arkadaşlar şu filo var. Bunu anlatmıştım. Kimse yani bastıramamış. Alan kaçırmış, geri yerine gitmiş. Yerine çok sadıkmış. Yani kanatları geliyor. Şöyle zaten belli. Kanatları gelsin, bunu da ayrı uçurup videosunu çekeceğim. Bakayım biz bastırabileceğiz mi? Geri çatıya indirebileceğiz mi uçurduktan sonra? Çok merak ediyorum. Hah. Pakistan'ımız da geldi arkadaşlar. Hayvan lap diye yere çakıldı. Bayağı da yorulmuşa benziyor. Gerçekten de yorulmuş. Bunun eşi de burada arkadaşlar. Ya bunları Özgür abi iki erkek olarak getirdi. Belki bir dişi bir erkek de çıkabilir. Bir dişi bir erkek çıkarsa yavrularını alırım. Eğer ikisi de erkek çıkarsa zaten benim amacım bunları nasıl söyleyeyim, getirmemin amacı bölü yükseğe çıkarmaları. Yani yüksekte, yani bölüğü yükseğe götürmeleri. O yüzden getirdim. Kuşlarımız herhangi bir sıkıntı yok. Yavaş yavaş dediğim gibi arkadaşlar hava ısınıyor. Pencerede camımız vardı, onu söktüm. Artık hava sıcak olduğu için havalandırmaları açmaya başladık. Tabii geceleri kapatıyorum. Kapatmazsam gerçekten yavru dayanmaz, hep söylür. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa Instagram'dan veya yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz herkesin yorumunu okuyorum. Yani yorumunu okumadığım kimse yoktur. Varsa da söylesin. Onun dışında mecbur kalmadıkça evden çıkmayın arkadaşlar. Evinizde kalın, biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı. Gerçekten artık bir an önce şu illet gitse de bir rahatlasak. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Tekrardan diğer bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.